Hepiniz Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars yani yatak savaşları oynuyoruz ve yanımda Bengisu, Mustafa ve Sena var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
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 Nasılsınız arkadaşlar?
Çok iyiyiz.
Mükemmeliz.
Süperiz.
Siz nasılsınız?
Sorduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ben de çok iyiyim ve sizin gibi <laughs> değerli konuklarla video çektiğim için çok mutluyum arkadaşlar. Bu arada ben elmasa gidiyorum.
Teşekkür ederiz.
Siz bedimizi kaplayın hemen. Arkadaşlar bayağıdır video atamıyorduk bu arada.
Ben de ortaya gidiyorum.
Video atamamamızın sebepleri var arkadaşlar. Bunları da açıklarız ilerleyen dakikalarda. Ve değinmemiz gereken bir konu daha var. Bengisu bana söyledi bu konuyu. Onun da video içerisinde değineceğiz gerçekten.
Kesinlikle.
Hı.
Arkadaşlar bu arada tatil bitiyor, okullar açılıyor. Herkes yorumlara ne yazıyor? Bengisu.
Okul hakkındaki düşüncelerini, en sevdikleri öğretmenin isim soy ismini yazın.
Hayır, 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 hayır. En sevdiği öğretmeninizin ismi ve soy ismini yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyoruz.
Aynen öyle.
Gerçekten inanılmaz bir oyunla karşınızdayız bugün arkadaşlar. Kaliteli videolarda görüşeceğiz bundan sonra. Bir süre atamadık video ama artık atacağız. Bu arada çekilişimizi Bengisu söyle bakalım.
Çekilişimiz GS Store'dan %100 orijinal Uğurcan Çakır forması.
Uğurcan Çakır gerçekten iyi bir kaleci.
Evet. Çekilişimizin şartlarını da söylüyorum hemen. Kanala abone olup videoyu beğenmeniz bu kadar. Bir de bildirimleri açın. Ama bir de <laughs> yorumlara
Yorum.
Yorumları yazın lütfen.
yazın çekilişe katılıyorum diye. Yazmazsanız yok çekiliş.
Bildirimleri de açmayı ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar.
Onu söyledik zaten.
Olsun. Bir daha söyleyelim.
Evet, bu kadar arkadaş.
Ne olacak Bengisu'cum?
Şartlarımız bu kadar. Bir de arkadaşlar ben bu konuya değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız ne yapıyor biliyor musunuz?
Ne yapıyor?
Videoyu izliyorlar, izliyorlar. Ne beğeni var ne abone.
Ya onlara bir şey demek istemiyorum.
Yok.
Bu arada arkadaşlar son videomuz 350 küsür izlenmiş. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gerçekten kanalımızın rekorunu kırdık. 3 ay önce attım galiba.
Gerçekten çok iyi izlenmiş ama. Tebrik ediyorum.
Bir tane elmas lazım.
Sarıyı kırdım arkadaşlar. <laughs> Efsane bir şekilde kırdım.
Çok iyi.
Ama maalesef öldüm.
Şu yeşili kovalıyorum ben de.
Bir arkadaşımızın yardımı sayesinde
Öldüm.
hemen ona teşekkürlerimizi sunalım ve videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bu arada ahlaksız bir teklif aldık. Bu teklifin detaylarına değinmeyeceğim ama gerçekten bakın bir daha böyle şeyler olursa kanalımızdan ihraç etmek durumunda kalacağım bazı kişileri.
Eyvah.
Lütfen bakın yapmayın. Bu seferlik affediyorum ama bir dahakine kesinlikle
Evet. Bu sefer o da.
kesinlikle
Elmas koydum.
kabul edemem. Arkadaşlar elmaslarla kılıcımızı basalım hemen. Basabiliyorsak tabii ki.
Hemen basalım.
Yok galiba ama. Dört tane.
Yok yok, bende o.
Evet, tamam.
Yeşil kardeşimiz var burada.
Ya yeşilleri abi ben bir kazma alayım da kıralım hemen.
Bas.
Kolay zaten.
Tamamdır Bengisu.
Madenle basalım Mustafa.
Sen adamları oyalarken ben kırayım.
Ben bir kardeşimizi öldürdüm.
Hızlı bir video olacak sanki bu video.
İntihar saldırısı yapacağım sarıya. Gel artık.
Biri benimle gelebilir mi acaba? Kırmaya gideceğim de.
Boşuna item vermeyelim adamlara ya. Arkadaşlar bu arada nasılsınız?
Abi geliyorum sarıya.
Keyifler iyi mi? Bunları da belirtmeyi unutmayın. Beni kovalıyorlar.
Okullar da açılıyor.
Okullar da açılıyor gerçekten.
Sarı kırıkmış ya. Yeşile gideceğim. Sen ne yapıyorsun ya? Evet.
Arkadaşlar bir tane daha zümrüt gelirse çok memnun olurum.
Oha.
Bu adamlar ne yapıyor?
Hiç bilmiyorum gerçekten.
Sarılar solda.
Ay.
Alabiliriz.
Son derece dikkat edelim.
Aynen bir sarıları alalım ya.
Geliyor bir tanesi.
Ölüm saldırısı yapacağım ben ona.
Tamam, sarılara gidin.
Hayır.
Ölmek üzere.
Eyvah.
Öldüm ya.
Hiç sıkıntı yok Mustafa'cığım.
Ne?
Nutella Pro.
Ha,
Şu Nutella Pro'yu bir alalım ya. O biraz kaşındı gibi sanki. Değil mi?
Evet kesinlikle katılıyorum.
aynen öyle.
Adam düştü lan öldürmeye giderken. Yazıklar olsun. Yanlış bir alev topu oldu ama hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Bu arada Nutella Pro beni almaya geliyor gerçekten.
Bak bak. Makro var arkadaşlar ya. Evet pink çıktı. O yüzden öldük. Sadece yeşiller ve biz kaldık.
Yeşili aldım. Aynen öyle.
Bir tane zümrüt tren bir genç yok mu?
Ben gidiyorum ya yeşillere. Çok sinirlendim.
Tamamdır. O kadar da sinirlenme Bengisu lütfen.
Tamam. Arkadaşlarımız ve takipçilerimiz için sakin <laughs> kalmayı tercih ediyorum.
Evet lütfen. Evet arkadaşlar.
Sinirlendiğim için de
Yeşillerin mesajlarını çok okumayın. Hakaret içerikli mesaj genelde. Ben onlara bir şey demek istemiyorum. Küçük çocuk. Aa görünmez olmuş. Görünmez olmuş gerçekten. Tam bir şerefsiz. Pardon arkadaşlar ama
Bezde mi?
Aa,
yok Beyze gelecek ama Mustafa. Büyük ihtimalle gelecek. Gözünüzü dört açın yani.
tüh öldüm ya. Tam da gidiyordum.
Arkadaşlar zor bir oyun gerçekten. Bu eli win alırsak bir takibinizi alırız.
Aynen öyle. Bu arada arkadaşlar sizin için gecenin bir vaktinde video çekiyoruz. Yani böyle de bir bilgi vermek istedim.
Evet gerçekten öyle ama.
Ama hala 50 abone olamadık.
Çok seviyoruz sizi.
Evet. Yo 50 abone olmuşuz Mustafa'cığım. Onu ben dün kontrol ettim. Tam 50'yiz.
O olmuş muyuz?
Evet. Gerçekten
Bu videoya
Ne kadar çok oldu.
teşekkür ederiz.
da kaç abone bekliyoruz?
55 abone olsak yeter bu videodan sonra.
Aman. Aynen. Kaç beğeni bekliyoruz? Bir de onu alalım. Son.
20 beğeni bekliyorum ben arkadaşlar lütfen.
Sol elmas da var.
Ben de bekliyorum.
Evet o arkadaşımızı gördüm.
Tamamdır. Ben yavaş yavaş gidiyorum artık.
Yeşiller solda.
Git bakalım Bengüs'cüğüm. Bu arada ben artık bir set oldum. Zamanı geldi arkadaşlar yani. Gelen giden var mı çocuklar?
Geldi de geçiyor.
Geldi de geçiyor. Çok haklısın Bengüs'cüğüm. Adam geldi bu arada bizim base'e.
Tamam, şu an yeşillere gidiyorum. Yeşiller boş gibi.
Yeşiller burada çünkü Bengüs'cüğüm. Biri aşağıda şu an.
Aynen, ben gidiyorum. Kıracağım şimdi.
Çok iyi.
Biri aşağıda, biri aşağıda çocuklar.
Öldürmeseydiniz keşke.
Biri de ortadan geliyor.
Ortadan da geliyor.
Tamam.
Keşke öldürmeseydiniz ya.
Canım yok benim.
Tüh. Vallahi tam kırıyordum.
Oğlum öldürmesek biz öleceğiz. Biz kırılacağız.
Biri kesiyor, kırıyor, kırıyor. Görünmez.
Eyvah eyvah. Geldi.
Eyvah.
Gözükmüyor, görünmez.
Ah, süper.
Bir tane daha var.
Kıramaz galiba şu an ya. Dördümüz de buradayız.
Aa, gözüktü.
Orada sağda.
Yukarı çıktı.
Tamam. Okey alalım bir de.
Ben alacağım onu.
Attım yayları.
Alıyoruz.
Tamamdır.
Adam ne yapıyor ya arkadaşlar?
Ya.
Evet onu da aldım.
Ölme ya. Çok iyi.
Helal.
Gerçekten süper ilerliyoruz arkadaşlar. Altınlarımızı koymuştum ama
Bu arada dikkat edin, bed kırılmasın.
evet. Bengüs'cüğüm sen kırmaya çalış.
Ben yine gidiyorum ama kıramıyorum.
Biz savunma yapalım.
Tamam.
Lütfen.
Ama maalesef kıramıyorum ya. Çünkü hepsi base'de oluyor. Neyse bir zümrüt aldım.
Yapacak bir şey yok Bengüs'cüğüm.
Geliyorum abi ya.
Tamamdır. Dön bakalım.
Zümrütten set yapacağım.
Bir obsidyen mi olsak ne yapsak?
Olur. Hayır.
Dikkat et.
Hayır. 5 tane zümrütüm var.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Böyle de taktiklerimiz iyidir. Açamıyorum. Evet, açtım. 5 tane zümrütle.
Tamam, kaç.
Bravo Bengüs. Taktiğin videoda gözüktü gerçekten.
Yalnız
Geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar.
Bengüs alev topu al.
zümrüt lazım.
Alev topu al at. Şu adama at. İşte bu.
Güzel.
Oy süper.
Böyle atarız.
Düşmedi ama.
Böyle yaparız.
Düşmedi.
Düşmeyeni düşürürüz arkadaşlar.
Düştü düştü. Aa, öldün yeniden doğ diyor. Ha, tamam. Bug oldu bende de.
Olabilir olabilir öyle şeyler.
Olur olur.
Bu arada zümrüt alalım.
Neyse ben gidiyorum.
Obsidyen yapalım ya da biriniz daha set olsun arkadaşlar.
Aynen.
Elmaslara gidelim.
Elmaslarımızı da getirelim.
Bu arada arkadaşlar tatilde neler yaptınız? Hangi aktiviteler yaptınız? Bunları da yorumlarda belirtin lütfen. Çok merak ediyoruz.
Aynen öyle. Sizi çok seviyoruz bu arada, onu da söylememiz gerekli bence.
Evet.
Hemen bir obsidiyen yapıyorum ben. Hızlıca.
İki elmas getiriyorum ben de çocuklar.
Ha, evet. Lazım da. Teşekkürler.
Yeşil ortada öleceğim.
Sıkıntı yok Mustafa'cığım.
Sakın ölme Mustafa.
Bir yardım olsa iyi olacak.
Hemen okya yapıyorum.
Öldüm.
Zümrüt'e ihtiyacımız yok ya.
Ah lan.
Zaten obsidiyen oluyor şimdi.
Geldi geldi.
Şurada
Yeşil geldi.
Nerede?
alamadık ya.
Burada.
Gitsin öyle artık.
Artık o kadar rahat gelemeyecekler.
Bir de solda.
Bunu alırsınız siz. Şu arkadaşımız
Geldi.
Nasıl ölmedi?
kırma eylemine geçecek. Heh, tamam.
Öldü.
Aa burada şey var.
Görünmez biri var.
Görünmez var.
Diyorum kim vuruyor bana?
Tamam, süpersiniz, süpersiniz.
Harikayız ya.
Yapıyorum şeyi.
Obsidiyenimizi yapın.
Obsidiyeni.
Hemen.
Süper. Elmas'a gidiyorum ben.
Yine geliyor yalnız. Abi şunu savun.
Nerede? Yukarıda mı?
Oğlum elmasta.
Tamam oğlum, o daha gelmiyor.
Sağ
Solda orada.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Eyvah.
Sen devam et.
Eyvah.
Hepsini gördüler ya.
Görsünler, bir şey olmaz.
Görsünler ya.
Arkadaşlar şu yeşil arkadaşlarımız gerçekten biraz korkakça oynuyor. Nasıl düşmedi?
Korktum ya.
Geldi.
Geldi geldi, bir tane kaldı obsidiyenim.
Son derece dikkatli olun çocuklar.
Ne olur şunu alın.
Bravo, bravo, bravo.
Attım.
Tebrik ederim.
Evet obsidiyeni zaten.
Şuraya alalım. Ve artık bir saldırıya geçelim.
Zümrüt getirdim bir tane.
Bize elmas lazım.
Ben adamlara saldırıya gidiyorum.
Evet elmaslara gidelim.
Çocuklar bakın lütfen. Belki kırabilirim.
Tamam.
Tamam.
Lan bunların bedi. Heh, burada. Lan bu yeşil değilmiş.
Kırarsın.
Yeşilin base'i bu değilmiş.
<laughs>
İnanamıyorum.
Mustafa elmasa gitsene sağdaki.
Abi ben kırayım mı?
Bengüsü ben yeşile gideceğim de.
Gittim gittim.
Beraber gidelim mi?
Kaç
Gel gidelim.
Görünmezlik atsana.
tane getiriyorsun?
Bir tane zümrüt
İki
Tamam ben gittim
var.
tane geldi.
Bengüsü, ben gittim. Beni görmediler.
Tamam.
Valla.
Evet evet evet, salaklar beni görmedi. Yavaşlık almışlar.
Biri ortada.
Kırarsın.
Kırdım.
Helalsin be.
Süper.
Teşekkür ederim. Teşekkür. Tamam. Tamam. Birini düşürdüm. Alarm da çalıyor.
Biri burada.
<chuckles>
İkisi de burada. Bir yardım.
Yeşillerin base'inde misin?
Evet, yeşillerin base'indeyim. Bu arada birini düşürdüm demiştim de düşürememişim.
Buradalar mı?
Ortadalar şu an ya.
Geliyorlar, geliyorlar.
Burada kim var? Bengüs dön dön.
Dönüyor mu abi?
Aa, görünmez miydim?
Oğlum.
Sen değil misin ya?
Beyze geliyorlar, yardım.
Aldım. Ben birini erittim çocuklar.
Aa, canı altı kaldı ya ortada.
Geldi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldım, onu da aldım. Onu da aldım. Son.
Şunu alsak iyi olacak.
Bir tane alev topu.
Arkadaşlar onu da okluyoruz. Lütfen tut artık. King çıktı.
Çıktım.
Arkadaşlar
Yendik be.
Helal be.
efsane bir winle kapatıyoruz videoyu.
Arkadaşlar kendinize çok
Olmayı, yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin ve görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.